Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar diyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi finalinin Dream League Soccer versiyonunu yapacağız. Dream League Soccer on dokuz versiyonu yapacağız. Çok güzel bir izlenme, çok güzel bir like bekliyorum. Arkadaşlar lütfen ve lütfen skor tahmininizi yazın. Ben Bayern Münih'in üç bir ile finali alacağını düşünüyorum. Sizler de yorumlar kısmına lütfen bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, sizce final ne olur? Bayern Münih, e, Paris Saint Germain finalini kazanan ekip kim olur? Bunları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar likesız ve yorumsuz geçmeyin. Böyle bir yedi yüz elli like gelse Şampiyonlar Ligi finali oynanacak. Dream League Soccer versiyonu yapacağız. Tabi burada küresel mücadele kupası yarı final olarak geçecek bizde. Bunun temel sebebi arkadaşlar, biz yarı finalde Paris'le karşılaştık. Normalde karşılaşacağım ekipler böyle istatistikler kısmından gösterebilirsem. Şöyle arkadaşlar, Roma ile eşleşseydim veya Arsenal'la eşleşseydim Paris'e Roma ile eşleşecekti ve oradan Paris'in e, elemesini bekleyecektim arkadaşlar. Oyuna zaten gir çık yaparak bu seviyeye kadar geldik. En azından bunu kurduk. dört bir iki bir iki düzelimde oynayacağım. Lewandowski, Müller, Thiago, Perisic, Gnabry, Alaba'yı Dos pozisyonda oynatacağım. Davies var, Boateng, Süle, Kimmich ve Manuel Neuer. Kadro bu şekilde. Arkadaşlar şimdi geriye doğru dönelim. Ee, Paris'in kadrosuna baktığımız zaman ise Paris'in şu klasik formalarıyla oynasınlar. Buffon, Kurzawa, Kimpembe, Thiago Silva, Dani Alves, Di Maria, Verratti, Neymar, Rabiot, Mbappe, Cavani. İyi olan kazansın. Like'larınızı bekliyorum. yedi yüz elli like. Yorumlarınızı bekliyorum. İşte küresel mücadele kupası.
A big, big game here today, but only one team can make it to the final.
İşte takımlar.
I've just been handed the team sheets.
Bayern Münih.
Let's see how they'll line up.
Lava, Müller doksan, doksan üç, doksan beşlikte iki tane duvarım var.
Playing a
Boateng, Süle. Ve rakip doksanlık Neymar, seksen dokuzluk Mbappe ve seksen altılık Thiago Silva.
managers playing a four five one formation today.
İyi olan kazansın şeyiyle başlıyoruz. Thiago.
Players can't complain about the atmosphere.
Şimdi arkadaşlar biraz Şampiyonlar Ligi tadında olsun diye e, biraz daha oyunu yani çok da force etmek istemiyorum açıkçası Bayern adına.
Absolutely buzzing here. Next ninety minutes should be captivating. And he plays the ball back.
Tahmin ettiğim skora yakın da bitirebilirim. Leva.
Lewandowski.
Perisic.
Great.
Bu arada arkadaşlar dün e, online'da bir troll video ile karşınızdaydım.
Oh, here's Lewandowski. That's good goalkeeping there.
Kendi kaleme otuz gol attım. Artık rakip delirdi. Top yapmaya başladı. E, bana gol atmak istemedi ama ben kendi kaleme tam tamına yirmi sekiz ya da yirmi dokuz atmış olmam gerekiyor ki Cavani çok tehlikeli pozisyon.
Oh, it's a clear chance.
Edinson Cavani, David Alaba.
Alaba with the clearance. Striker's ball.
Müller pası Leva'ya. Leva'dan Gnabry'e. Gnabry pas gelmedi.
Side there. Good defending.
Bir penaltı yaptırabilirim. Penaltı kırmızı yani işi zorlaştırmak adına. Thiago. Thiago.
Thiago Silva.
Oh, what a pass.
Mbappe'ye. Abi içeri girmesini istiyorum ama bir türlü içeri girmiyor. Adrien Rabiot. Neymar Junior bakın. Hiçbir şekilde dokunmuyor. Edinson Cavani'ye. Cavani. Cavani.
Down the flanks here. Really well played.
Mbappe'ye. Neymar Junior.
Could be costly.
Bakın arkadaşlar hiçbir şekilde dokunmama rağmen bir türlü içeri girmeyen bir Paris Saint Germain görüyorsunuz. <laughs> Ya şaka gibi ya. Bu oyunun gerçekten bu huyunu hiç sevmiyorum ama hiç sevmiyorum. Abi önüne alan bırakmışım. Kocaman alan. Bak al- almasını istiyorum ama bir türlü almıyor. Bak. Al işte.
Defender then back on the ball.
Abi Cavani'ye bakar mısın? Topu alamıyor.
Oh, well timed.
Şimdi Edinson Cavani'ye.
Can he get a shot in?
Cavani penaltı yaptırmaya çalıştı. Penaltı olmayınca bu sefer bu şekilde kendi kendine atmış bulunmakta.
And rightly so.
Arkadaşlar inanılır gibi değil ya. Topu bırakmama rağmen hiçbir şekilde dokunmuyorlar. Bak Cavani o topu alana ölmüştür. Bu simülasyon yirmide biraz daha farklı. yirmide biraz daha geliştirilmiş. Ama on dokuzda gerçekten çok vasat.
Back underway, but how will this team respond? He showed a bit too much to the opposition there.
Şimdi e, gol yediğimize göre hemen bir gol karşılığını da cevabını da verelim. Perisic. Çok güzel pas. Leva'ya.
Defenders are looking to... He must score! And that is a fantastic goal.
Lewandowski. bir bir. Gol bulmak çok da zor değil arkadaşlar.
Let's have a look at that one again.
Sonuçta Dream League Soccer on dokuz oynuyorsunuz. Zaten offline çok yani böyle o kadar e, kolay ki. Çok kolay. Ama işte burada rekorlar vesaire bir şeyler denememiz gerekiyor.
They're back in the game thanks to his effort. They'll push for the lead now.
Bakın bir sıfır geriye düştüğümüz maçı hemen iki dakikada çevirebilme potansiyeline sahibiz. Çünkü oyun bunu istiyor arkadaşlar. Oyun çok kolay. iki bir. Fakat bir penaltı yaptırmayı düşünüyorum. Bakalım başarabilecek miyim? iki birlik bir üstünlüğümüz var şu an için.
Confidence to go on and grab more goals. And there's the half-time whistle.
Evet. yüzde altmışa yüzde kırk.
These two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Kylian Mbappe.
Moving down the flanks here. Oh, it's a clear chance.
Şimdi Cavani, Cavani'yi indirmeye çalışıyorum adamı. Ama bir türlü indiremedik. Edinson Cavani.
No cards from the referee today.
Şimdi Edinson Cavani pasını aktardı. Neuer.
Boateng on the ball.
Bak Boateng'den de topu alamazsam var ya. Harbiden çok beceriksiz bu oyuncular ya. Yemin ederim böyle beceriksizlik görmedim. Bak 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 topu alamıyor. Abi topu alsan Allah rızası için Neymar. Aldı topu sonunda.
Much to the opposition there.
Şimdi golü atarsın bari.
Shoots off the
Ve penaltı. Penaltı kırmızı olması lazım.
penalty.
David Alaba hiçbir şey vermedi mi? Kırmızı kart Alaba'ya.
No complaints. A straight
Yani Allah'tan evet net kırmızı.
Will the pressure get to him?
Neymar. Neymar iki iki.
The goalkeeper with no chance.
Kırmızıdaydık. Maç iki iki.
Great penalty. Confidently taken.
Ama sıkıntı yok. Maçı istesek bitiririz ya.
That's what you want.
Hiç problem değil.
A great goal there. Here's how he found the net.
Bilerek yaptık bunu. iki iki. Müller.
We're back underway, but how will this team respond?
Davies. Davies Messi'ye yaşattıklarını var ya, Messi ömrü boyunca hiçbir oyuncudan çekmemiştir.
Moving down the flanks here.
Davies. Çok kaliteli oyuncu bu arada.
Well there.
Rabiot. Bir de genç.
It's level.
Leva'ya doğru.
Like this team coming in.
Leva'nın kaçırma ihtimali yok.
Is this a goal?
Arkadaşlar maça devam ediyoruz şimdi.
Perisic.
Perisic. Davies'e. Davies orta gelir. Müller. Golü bulamadık bir türlü.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Dakika yetmiş. Lewandowski'ye ceza sahası dışı muazzam bir gol.
Lewandowski. Oh, here's Lewandowski. Oh, fantastic.
Robert Lewandowski.
You won't see many goals better than that. Here's a replay of that great goal.
Lewandowski'den çok güzel bir gol. Skor üç ikiye geldi. Zaten golü bulacağımız belliydi ama çok güzel bir golle taçlandırdık bunu. Robert Lewandowski. Şampiyonlar yeni gol kralı. Bakalım finalde de gol atabilecek mi?
And they're back in the game and leading. He'll want to grab another to put the game beyond reach.
Neymar. Di Maria.
He showed a bit too much to the opposition there.
Serge Gnabry. Serge Gnabry. Thiago Silva'ya gelir mi?
The team swap possession again.
Gelmedi. Ya Silva'ya gelir mi dedim.
Alves.
Arka Gnabry de gerçekten inanılmaz parlayan bir oyuncu. Bildiğim kadarıyla Werder Bremen'de oynuyordu. Bak emin değilim ama öyle hatırlıyorum. Perisic.
And with the defender now.
Davies. Leva'dan çok güzel pas Müller'e. Müller de parlayan.
The referee that, but he's onside.
Gerçekten çok stabil.
He's unstoppable. What an opportunity.
Her maç aynı performansı neredeyse gösteren çok kaliteli bir yıldız.
Simply no messing about there. Clean finish.
Thomas Müller çok teknik özelliklere sahip bir oyuncu değil. Ama bitiriciliği, doğru pozisyon, doğru şeyleri yapması gerçekten onu muazzam bir oyuncu haline getiriyor.
And here's the build-up to that great goal.
Thomas Müller. dört iki. Artık maç bitmek üzere.
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal.
Neymar.
There's not much time left, and it seems all over.
Kırmızı yedik. Arkadaşlar burada dört tane kırmızı da yeseydim şu finali inanın kazanırdım.
That's a mistake already. It's going to be a free kick.
Bir sarı kart. Bakın dört tane kırmızı yeseydim de şu finali kazanırdım. Zor bir şey değil çünkü Neymar.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Şimdi Perisic. Artık maçın bitmesini bekliyorum.
And they've put themselves a place in the final.
Evet. Finale çıktık. Robert Lewandowski maçın adamı.
And they keep this amazing cup run up and secure the trophy in a few games' time.
Finaldeki Arsenal'dır. Ki Arsenal finaldeki rakibimiz beş sıfırlık net bir galibiyet. Ben ise arkadaşlar artık burada yapacağım çok fazla bir iş kalmadı. Ee, zaten ligi force ettim hep. Force ettim derken arkadaşlar gir çık yapmışım. Zaten göstereceğim size şimdi. Bakın. Sonuçları kaybettiğim maçlar bak üç sıfır. Bilerek kaybetmişim maçlarımı. Niçin arkadaşlar? Daha erken e, Paris Saint Germain maçına ulaşabilmek için videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.